Heroooo, selam ve merhabalar. Ben Doğa. Ağustos alışverişim. Ha! Bence Ağustos ayı alışverişim çok eğlenceli oldu. Ağustos ayında Watsons kutusu aldım. Aslında shortslarımda var. Görmüşsünüzdür belki. Ama bugün de birazcık bahsedeceğiz. Yurt dışından gelen birkaç tane ürünüm var. Sephora alışverişim var. Bir sürü Watsons alışverişim var. Hatta yeni gelen bir kutumuz var. Ha! Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Şimdi öncelikle Beril bana aslında Temmuz ayında bunları getirmişti. Çok fazla bir şey değil. İki tane ürün istedim. O İngiltere'de yaşıyor. Elf'in Halo Glow Liquid Filter'ı çok e, bayağı popüler bir ürün. Bu şey Charlotte Tilbury'nin Flawless Filter mıydı? O ürününe muadil olarak gösteriliyor. Ya bu ürünler çok fazla çıktılar. Hatta Türkiye'de satılan versiyonlarından bir tanesini de gene şimdi göreceksiniz. Denedim. Gerçekten çok güzel. Böyle hani yağlı bir cilt görüntüsü değil de gerçekten glowy hafif bir şeyi var. Ne denir? Parıltısı var. Şöyle aplikatörü var. Aynen şey gibi. Hmm, Technic'in Pro Filter'ları gibi. Onları da benzettim ama bunun yapısı birazcık daha ince ve daha güzel gibi geldi bana. Şöyle bir ışıltısı var. Yani gayet birbirlerine benziyorlar. Hani ille de bunu alın demem yani. Ben böyle hani denemiş olmak için aslında birazcık alayım dedim. Gayet güzel bir ürün. Bir de gene yurt dışında çok popüler, uygun fiyatlı bir pudra. Number seven isimli markanın, ki galiba mağazanın kendi markası. Boots'un mu? Evet. Boots'un kendi markası. Yani İngiltere'nin kendi markası. O yüzden de daha uygun fiyatlı diyebilirim. Finishing Powder isimli bu pudrası. Bunu da kullandım. Şöyle içinden pufu da çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Eğer yurt dışına falan giderseniz ya da gidecek tanıdığınız varsa mesela bunu önerebilirim. Bunun çok benzerini bulursunuz ama bu kadar uygun fiyatlı ve bu kadar iyi performans gösteren pudra gerçekten çok güzel matlaştırıyor. Bugün de var. İnanılmaz ince yapılı, çok güzel duruyor, çok kalıcı. Bayağı beğendim. Bendeki rengi de medium. Yeni gelen bir ürün aldım. Wet n Wild'ın Photo Focus. Sabitleyici spreylerinin böyle yenileri çıktı. Up to twenty-four hour diyor. Bu matte finish olan. Yani mat bitişli olan. Yani mat bitişli ama böyle masmat duran bir sabitleyici sprey değil. Ama çok net makyajın kalıcılığını arttırıyor. Çok net. O yüzden ben çok sevdim. Kesinlikle öneririm. Ben bunu ne kadar almışım? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ne kadar aldığımı ama çok yüksek fiyatlı değil yani. Wet n Wild biliyorsunuz. Kesinlikle bakın derim. Eğer özellikle böyle yağlı ya da karma cildiniz varsa hafif matlaştırıyor çünkü. N Y X'in bazı Buttermelt'leri çıktı biliyorsunuz ki. Bu Buttermelt Bronzer'ı daha önceden de çıkmıştı ama ben denememiştim. Dedim ki alıp deneyeyim. Bendeki rengi sıfır dört Butter Biscuit olan, henüz açmadım bile. Paketlemeleri bence inanılmaz tatlı olmuş. Şöyle bir rengine bakalım ama. Oo, rengi çok güzel görünüyor. Şöyle bir rengi var. Gayet güzel görünüyor. Mat.
Değil mi? Böyle saten gibi. Işıltılı da değil. Aa, ne güzel kokuyor. Hmm, Hindistan cevizi kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bunu ben üç yüz otuz dört T L'ye almışım indirimli haliyle. Gene internetten Buttermelt Blushes. Bunların bir tane bir numarasını almıştım. My Butter Health. Bunu da gene shortslarımda denedim. Benim hani Dior falan çok popüler olmuştu ya bir ara. Böyle soğuk alt tonlu pembe allığım yoktu. Bir tane galiba Urban Decay'in yüz paleti vardı. Onun içerisinde vardı. Neyse, bunu ben çok beğendim. O videoda çok fazla kullanıyorum. Daha net görün diye. Ama daha az az kullandığımda çok doğal duruyor. Kalıcılığı şahane. Ben bu allıklara bayıldım. Bayıldığım iyi olmuş. Çünkü üç rengini aldım. Bir de N Y X'in This is Milky Gloss isimli bu glosslarından Cherry Milkshake rengini aldım. Henüz bunu da denemedim. Hemen rengine bakalım. Bunların çok güzel olduğunu, böyle high-end kalitesinde falan olduğunu söylüyorlar. Swatch'undan bir şey anlayabilmiş değilim. Gerçi high-end glosslar çok mu fark ediyor derseniz bence hayır. High-end ürünlerin, bence dudak ürünleri genel olarak çok böyle inanılmaz bir inovasyon, böyle bir yenilik, bir şey ben hiç karşılaşmadım yani. Hatta Givenchy'ninkini falan sevmem mesela. Neyse, bunları aldım internetten, bu üç ürünü. Yanında şunu göndermişler. Frudia'nın elli koruma faktörlü güneş kreminin deneme boyu bak mükemmel. Çünkü ben şey demiştim, Frudia'nın güneş kremlerinden bir tanesini beğenmiştim. Diğerlerini de deneyeceğim demiştim. Mesela bunun tam boyunu alıp denememe gerek kalmadı. Yani böyle denersem beğenip alacağım. Watsons internet alışverişlerinde bir tane de olsa tester gönderiyor. Bence çok güzel bir şey. Benim gibi böyle yeni ürün denemeyi seven insanlar için şahane bir şey bence. Neyse, bunları internetten almış. Şunları da zaten göstermiştim. Bu ikisini de mağazadan aldım. Bunların fiyatı da üç yüz yetmiş dört doksanmış ben alırken, tam olarak yüzde elli indirimli hali. yüzde elli indirimde yakalarsanız bence fiyatlarını kesinlikle hak ediyorlar. You Know Butter sıfır dört numarası. Bu da sıfır dokuz Feeling Butter. Bara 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 bara. Bara bara bım bım. Böyle dağılmıyor gibi gözüküyor ama bakın yavaş yavaş nasıl güzel dağılıyorlar. İnanılmaz beğendim ben bu formülasyonu. Çok kalıcı, çok güzel, çok kolay dağılıyor ama çok pigmentli. Yani biraz açık tenliyseniz belki size fazla pigmentli gelebilir. Ama benim çok hoşuma gitti. Yalnız sadece şundan şikayetçiyim. on iki tane falan rengi var galiba toplamda. Türkiye'ye dört tanesi gelmiş. Böyle daha normal görünen, hani daha sık kullanılan diyeyim. Normal belki çok doğru bir tabir olmayacak. Daha sık bulabileceğiniz renkleri getirmişler. Neler var? Morlar, şeyler var. Belki gelir. Bilmiyorum. Belki gelir onlar da. Devam ediyorum. Watsons alışverişim bitmedi. Bir de Essence'ın yeni çıkan ürünlerinden birkaç tane aldım. Essence'ın böyle hem stick bronzer allık aydınlatıcıları hem de liquid bronzer allık ve aydınlatıcıları çıktı. Ben stick bronzerlarından Baby Got Bronze on Cinnamon Spice rengini aldım. Biraz bana açık gibi rengi. Bakın.
Çok güzel kokuyor. Allah'ım her şey çok güzel kokuyor. <laughs> Bir de Baby Got Glow isimli bu likit aydınlatıcısı ve Baby Got Blush isimli bu likit allığını aldım. Bunların rengi de bana açık. Dikkat etmeden aldığımı düşünüyorum. Dağıtmak gerçekten çok kolay. Kalıcılıkları hiç fena değil. Fakat renkleri bana açık olduğu için ben de birazcık kayboldular. Yani zaten çok fazla görünmediler. Dolayısıyla da kalıcılıkları ile ilgili çok iddialı konuşamıyorum. Ya çok bunlar çok kalıcı değil tabii ki. Çok kalıcı değiller tabii ki diyorum. Çünkü likit ürün bunlar. Yani likit ürünler genellikle özellikle de yazın kalıcı olmuyor. Ne kadar pahalı olurlarsa olsunlar. Çok istisnasına rastladığımı söyleyemeyeceğim. Rare Beauty'nin allığı çok kalıcı gerçi. Demek ki rastlamışım. Allıklar kalıcı oluyor da aydınlatıcılar kalıcı olmuyor. Ya neyse tamam, bunlar çok kalıcı değil. Bir, şimdi Essence diye şey yapmak istedim. Essence çok sevdiğim bir marka olduğu için biraz arkasında durmak istedim ama yok. Bunların fiyatlarını söyleyeyim mi size? Şu yüz yirmi üç doksan ki bence stick ürün daha iyi. Daha zor dağıtılıyor ama gene çok kolay. Dağıtması gene çok kolay ama tabii bunlar kadar kolay dağılmıyor. Ama kesinlikle daha kalıcı. Hatta isterseniz bunu Milk Makeup'ın Stick Bronzer ile karşılaştırabiliriz. O renk de bana açık. Ve ikisinin yapısını ben gerçekten benzettim. Duruşlarını benzettim. Bunlar, eh, bunların fiyatları da yüz kırk bir doksanmış. yüz kırk birer doksanar <laughs> diye bir laf yok. Bu ayki Sephora kart hediyemi almak için gene Sephora'dan ufak bir alışveriş yaptım. Tek alışverişim bu Sephora'da. Hayır değil. Bir tane daha var ama o da minik. Huda Beauty'nin Blush Filter'larından, Blush Filter isimli likit allıklarından aldım. Şeyi bulabildim. Watermelon Pop. Aslında benim istediğim renk bu değildi. Ama bu da güzel görünüyor. Bunu da denemedik. Eğer açabilirsem beraber deneriz. Uh-oh. Yırtıldı. Oh, çok tatlı görünmüyor mu? Bu peki karpuz gibi mi kokacak? Evet. Ay her şey, gerçekten her şey çok güzel kokuyor. Bu şey de Allah'ım ya, şu ana kadar gösterdiğim her şey acayip güzel kokuyor. N Y X'in allıkları, bu Milky Gloss, Essence'ın ürünleri, bu her şey çok güzel kokuyor. <laughs> Şöyle avucumun içine. Aa, bunun yapısı Rare Beauty'ninkine biraz benziyor. Ve rengi çok güzel. Şu an var ya hiç üzülmüyorum diğer rengi bulamadığıma. Bu ay gittiğim Sephora'daki tek hediye buydu. Erborian'ın B B kremi. Çok memnunum. İyi ki tek hediye buymuş. Tek hediye bu olmasaydı ben hayatta bunu seçip almazdım. O kadar güzel ki. Çok güzel cilt eşitlemesi yapıyor. İnanılmaz kalıcı. Kapatıcılığı ya nasıl o çok iyi ayarlamışlar. Yani lekeleri vesaire kapanıyor. Yani tabii çok ciddi problemleriniz varsa belki yeterli gelmeyebilir kapatıcılığı ama hiç ağırlık yapmıyor. Hiç kalın bir tabaka bırakmıyor. Bu minik boyu galiba. Evet, on beş mililitresi. Benim çok hoşuma gitti. Fiyatı biraz yüksek ama Dore rengi vardı sadece. Aldım. Başka şey var mı diye sordum görevliye. Bunları aldım ya. Dedim ki tester yok mu falan.
Bir de böyle yapıyor. Açıyor böyle. Hmm, kalmamış diyor. Hmm. <laughs> Bilmiyorum bu iş ne zaman düzelecek ama ben videolarda söylemeye devam edeceğim. Belki bir işe yarar. <laughs> Daha sonra Eve Shop'tan alışveriş yaptım. Technic'in yeni ürünleri çıkmış. Onlardan aldım. Pro Tint isimli bu arkasını gösteren yani sheer cilt tinti nemlendiricisi mi? Nemlendirici olur mu be? Aynı zamanda nemlendiriyor olabilir. Çünkü içerisinde niacinamide, sodyum hyaluronate ve E vitamini varmış. Şöyle yaklaştırayım, siz kendiniz <laughs> okuyun. Renkli ne? Renkli cilt ürünü. Cilt ürünü deniyor buna. Bendeki rengi Toffee Coffee. Henüz denemedim, beraber deneyeceğiz. Bir de stick allık. Ya ben galiba stick allıkları daha çok seviyorum biliyor musunuz? Ama çok fazla çıkmıyor. Technic'in çıkmış ama. Blush, Glowy Blusher Stick isimli bu allıklarından Peach Syrup olanını aldım. Henüz hiç swatchlamadım bile. Ama başkası swatchlamış. Buna zaten bant yapıştırmışlardı biliyor musunuz? Hmm. Ay, üzerinden peçete geçtim, daha kötü oldu. Şuraya. Ah, bu renk de çok güzel görünüyor. Değil mi ama? Nasıl? Bu arada gloss bu şey N Y X'in Milky Gloss'u. Acayip güzel görünmüyor mu? O da çok güzel görünüyor. Bu da çok güzel görünüyor. Uf, ürünler. Ürünler bebek. Bunların fiyatlarını da söyleyeyim mi? İkisini üç yüz yetmiş iki lira otuz beş kuruşa almışım. O günde yüzde elli indirim vardı. Eve Shop bütün ürünlerde. Galiba Essence hariç. Aa, bunu unutmuşum. Essence'ın yeni bir ürün daha çıktı. Daha doğrusu yeni toz, al toz allıklarını yenilediler gibi bir şey. Essence neredeyse bütün ürünlerini yeniliyor gibi geliyor bana. Pudralarını da yenilediler. Bir önceki ayda onu almıştım. O Mattifying Compact Powder'ları. Bir dakika. Videolarda bana pudra sorduğunuz zaman uygun fiyatlı güzel pudra hep bunu öneriyorum. Ama şunu fark ettim, yazmayı unuttuğum bir şey. Yeni halini öneriyorum ben. Bakın üzerinde Lightweight Formula Won't Clog Your Pores yazan. Şöyle amblemleri olan yeni hali. Yani eski haliyle belki aynıdır ama kullanmadığım için bilmiyorum, emin değilim. Ama benim önerdiğim Essence Mattifying Compact Powder bunlar. Bir de Essence'ın The Blush isimli eski allıkları vardı. Anladığım kadarıyla bunlar da onların yenisi gibi bir şey. Renkler aynı değil gerçi. Bu on Caramel Latte. Mesela eski koleksiyondaki on Befitting isimli böyle daha açık bir renkti. Onu da aldım çünkü formülasyonlarını karşılaştıracağım. Buraya swatchlasam. Hiç görünmüyor. Aydınlatıcı gibi bir şey oldu bana bu. Bir şey söyleyeyim mi? Eski allıklarının on numarası da bana çok açık oluyor. Bayağı gerçekten. Benim ten rengimden birazcık daha koyu bile değil. Birazcık daha turuncu. Uuu, yalnız çok güzel görünüyor ha. Yani ben bunu allık yapamam ama Çok güzel görünüyor. Ya ben Ağustos ayında... Küba ne yaptın fındığım? Küba patisiyle döndürdü sizi. Ağustos ayı alışverişim beni gerçekten oh, heyecanlandırıyor. Şey yapalım mı? Watsons sürpriz kutusu. Araya bir Watsons sürpriz kutusu alalım. Ağustos ayında Watsons sürpriz kutusunu yakaladım. Ama şöyle takip etmedim gerçekten. Ben Watsons'ın sitesini açtım, karşıma çıktı. Hatta şöyle bir şey var, açmamın sebebi şuydu. Watsons'ın böyle kampanyaları oluyor. Bilmiyorum biliyor musunuz? Mesela sekiz yüz T L üzeri alışveriş yaparsanız eğer dört yüz T L Watsons puan yükleniyor hesabınıza. Ve o dört yüz T L istediğiniz gibi, yani dört yüz bir T L'lik alışveriş yapsanız bile oluyor. dört yüz T L sıfır bir kuruşluk alışveriş yapsanız bile oluyor. Bence şahane. Ben neredeyse hemen hemen bütün o kampanyaların <laughs> her seferinde faydalanıyorum. Gene sekiz yüz T L'lik alışveriş yapmıştım. Zaten gösterdim o alışverişi. Bu işte şeyleri aldım dedim ya. N Y X aldık bilmem ne falan filan. Bunları aldım. Ondan sonra dört yüz T L'm yüklendi. Ben o dört yüz T L'yi harcamak için açtım. Baktım Ağustos sürpriz kutusu satışta. Dedim ki hemen bir ekleyeyim. Bayağıdır sevmiyorum. Aslında bayağıdır çıkan ürünleri beğenmiyordum Watsons sürpriz kutusundan. Ama dedim bir ekleyeyim. Uzun süredir güzel ürün çıkmıyorsa bence bu sefer güzel çıkar dedim. Gerçekten çok güzel ürünler çıktı. üç yüz doksan dokuz lira doksan kuruşmuş kutunun kendisi. Benim dört yüz şeyim vardı ya, puanım vardı. O yüzden bir şey daha eklemem gerekiyordu. Ben de bunu eklemiştim. Essence'ın yeni skin tintleri de çıktı. Hydrating Natural Finish diyor. Benim çok sevdiğim bir şey. En sevdiğim makyaj ürünlerinden bir tanesi renkli nemlendiriciler olabilir. S P F otuz içeriyor. Ben kırk numarasını aldım ama bu bana açık gibi görünüyor. Herhalde hemen deneyemeyiz. Birazcık ten rengim açıldıktan sonra deneyebiliriz. Ve gelelim Watsons Ağustos kutusuna. Bir kere bence çıkan en iyi şeylerden bir tanesi. Bepanthol'ün Derma yoğun nemlendirici günlük vücut losyonu. Bu zaten yedi yüz lira falan. Yani sadece bununla kutu çıkıyor. Yani yüzde elli indirimde alabildiğinizi düşünün ama bunların hepsi bence. Ben daha önce hiç kullanmadım ama çok güzel görünüyor. The, The Bath Factory Banana Split isimli. Bence aşırı güzel kokan. <laughs> Çünkü bugün bir kere bugünkü her şey çok güzel kokuyor. Bu bir. İkincisi de muz kokusu çok güzeldir. Bu da iki. Oh yeah. Tam çocukluğumun muzlu şeyleri. Evet. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bunun fiyatını bilmiyorum. Ama bakabilirim. Bunlar şu anda Watsons'ın sitesinde yüz doksan sekiz doksan ve sadece internette satılıyormuş. Bir tane, ki buna inanılmaz sevindim, Neutrogena'nın Hydro Boost isimli S P F elli koruyuculu, güneş koruyuculu nemlendiricisi çıktı. Tam olarak şey Frudia'nınkini kullanıyordum. O bitmek üzereydi. Buna geçeceğim o yüzden. Mia Clinica isimli bir markanın göz kremi. Hiç duymadım ben bunu. Ama kesinlikle dener ve size de söylerim. Doğal içeriklerle zenginleştirilmiş formüller diyor. Aydınlatıcı Arnica Montana. Aydınlatıcı Arnica Montana mı?
Kırışıklık karşıtı kolajen, koyu halka karşıtı tranexamic asit. Yani bir göz kreminden bekleyebileceğiniz her şey var diyebilir miyiz? İki tane de makyaj malzemesi koymuşlar. Bunlardan bir tanesi Lovely'nin Liquid Camouflage isimli kapatıcısı. Bunun rengi Banana sıfır altı. Oh. Bunun herhalde bana biraz açık olacağı konusunda hepimiz hemfikiriz. Niye böyle bir renk koymuşlar ki? Gerçi bu çok açık değil galiba ya. Ben benim tenim koyu sadece şu an çok fazla. Bir de ki bence bu da şahane. Revolution'ın Fast Base Blush isimli bu stick allıklarından. Dedim ya ben stick allık çok seviyorum diye. Spice rengini koymuşlar. Bir de bu rengini koymaları. Normalde böyle hani satılmayan saçma sapan renklerini falan koyuyorlar ya kutulara. Gerçi Watsons bu kutu konusunda o kadar şey değil. Gratis daha kötü bence. Bu renk de çok hoşuma gitti. Bunu da uf, bakar mısınız? Cayır bir kırmızı. Bunu da beraber deneyeceğiz. <laughs> Sonuç olarak bu altı tane ürün Watsons Ağustos sürpriz kutusundan çıktı. Bence şahane. Yani gerçekten bana biraz sürpriz kutuları takip etme isteği şey yaptı bu. Bu olay. Bundan önceki de fena değildi aslında. Şeyi de görmüştüm. Haziran'da görmüştüm. O da fena değildi. Biz alışverişimize devam edelim. Like'ın yeni bir koleksiyonu çıktı Ağustos ayı içerisinde. Way Back twenties isimli. Onun birkaç tane ürününü beraber zaten denedik. Hatta uzun videomda denedik. Bunlardan bir tanesi bu Full Time Princess isimli dörtlü far paleti idi. Her ne kadar bu far paletinin görünüşünü falan çok sevmiş olsam da şuradaki mavi farın performansı o kadar kötü ki gerçekten kat kat uygulamama rağmen pandaki rengi asla alamadım. Arkasını gösteren saçma sapan böyle yeşilim. Neye benziyor biliyor musunuz? Hani böyle saçınızı yeşile, maviye, hatta pembeye falan, yani renkli bir, bir renge boyatırsınız da bir süre sonra böyle akar ya. Tam olarak öyle duruyor gözde. O böyle çirkin sarımsı <laughs> yeşil. Neyse, e şimdi şu renge bak, bu palette şu renk kötüyse bu tamam fena değil, şunlar iyi. Ama bu renk kötü yani bu palet o zaman olmamış demektir. Ya Like'ın far formülasyonu gerçekten hiç kendilerini geliştirmiyorlar ayrıca. O kadar söylüyorum. <laughs> Allığı var Lonely Hearts Club. Peach Blush. Bir tane de Pink Blush var. Pembesi de var. Peachy Blush pardon. O da Pinky Blush mı acaba? Yok, o bence pink direkt. Bendeki peachy olan, yani şeftalimsi olan gayet güzel toz bir allık. Kalıcılığı ups, iyi değil. Şuraya swatchlayayım. Gayet güzel görünüyor rengi. Gerçekten böyle tam şey allık yani. Her makyaja olur bir allık. Ama hani çok lazım mı derseniz, ama şunu gerçekten beğendim. Glosslarını çok beğendim. X O X O Lip Gloss isimli. Bendeki iki yüz yirmi Magic Spell rengi. Diğer renkleri de şahane. İnanılmaz güzel, böyle simli simli cam gibi gösteriyor. Tam Beaulis'in benim çok sevdiğim bir gloss serisi vardı. Glossy isimli. Onlar galiba artık satışta değiller. Niye bilmiyorum. Beaulis'in en güzel gloss formülasyonuydu. O gloss'un ama tek bir kötü yanı vardı. O da her zamanki gibi aplikatörünün çok küçük olması. İşte bununla o sorunu da aşmış oluyoruz. Çünkü bunun aplikatörü bu şekilde. Gene çok fazla sıkmamak gerekiyor. Yoksa kanama yapabiliyor. Ama <laughs> bu da güzel kokuyor. Ama bu o kadar güzel kokmuyor. Biraz kimyasal kokuyor. Neyse. Böyle simli çok güzel bir gloss. Eğer koleksiyondan ille bir şey alacağım diyorsanız bence glosslarını alın. Geri kalanları meh. Sephora'dan bir şey daha aldım. Tek bir tane şey aldım. Huda Beauty'nin Easy Bake Powder Puff. <laughs> Bunu ben bayağıdır almak için stoğa gelmesini, stoğa, stoklara gelmesini bekliyordum. Huda Beauty'nin böyle ikili pudra pufları. İnanılmaz yumuşaklar. Ya açıkçası bir numarası da yok işte Huda Beauty'nin. Bakın bu neye benziyor? Bir dakika. Aynısının ucuzu da var. Bu arada bu ikili beş yüz kırk kaç? beş yüz kırk, beş yüz kırk dokuz T L'ymiş. Revolution'ın Cherry Bake isimli bu şey Y iki K koleksiyonuyla böyle Cherry Bake pudra çıktı. Bu Cherry Bake'in içinden de Revolution yazılı kalpli birazcık daha minik bir pudra pufu çıkıyor. Hı? Bu da böyle bir bilgiydi. Bilmiyorum ne yaparsın. <laughs> Çok heyecanlandım gereksiz. Yeni çıkan ürünlerle devam edelim. Gene Essence'ın yenilediği ürünlerden bir tanesi de bu mousse fondötenleri. Açıkçası eski halini denemedim ama beğenildiğini biliyorum. Natural Matte Mousse Foundation diyor. sıfır üç numara, henüz denemedim. Gördüğünüz gibi ellenmemiş ve gayet güzel görünüyor. Bu renk bana olur değil mi? Bence olur. Beraber tabii ki deneyeceğiz. Bir de Magic Filter isimli Glow Booster. İşte dedim ya şu Elf'in benzeri ürünler diye. Mesela böyle bir Essence'ınki çıktı. Ben otuz Medium Tan olanını aldım. Çünkü Medium Tan olduğum için. Ama yani renkleri var. Bir de gene böyle işte tenli menli ürünler demişken, tenli menli derken ten, yani bronz anlamında, bronz ten anlamında ten. Ne diyorum ya? Revolution Bright Light isimli böyle şeyler çıkarttı. Likit ürünler. Bendeki Bronzing Drops. Bronzlaştırıcı. Bunu şey diye kullanmayı düşünüyorum. Şu anda ten rengime hiçbir fondötenim şu an bugün kullandığımda dahil uymuyor. Ama fondötenlerin kendi yapılarını anlayabilmek için de kendi başlarına sürmem gerekiyor da neyse, yani beğendiğim fondötenlerin açık olanlarını bununla beraber kullanırsam eğer daha tenime uygun hale gelir diye düşünüyorum. Hani bunun kullanımı bu mudur bilmiyorum ama. Göreceğiz. Şuraya fıtlatayım mı biraz? Çok güzel. Neden öyle dedim biliyor musunuz? O kadar hafif bir yapısı var ki. O çok güzel görünüyor. Resmen şuramı nemlendirdi. Bence bu ürün çok güzel. Bunu aydınlatıcı, bir de böyle allıkımsı olanı da var. Ben Scorched Light Medium rengini aldım. İçinde üzüm tohumu yağı falan var.
Bir de hyaluronik. Ya bir şeyler neyse gerçekten hakikaten sürdüğünüz zaman böyle cildi nemlendiren, hani cilde bir şeyler yapıyormuş gibi görünen bir kozmetik ürünü bu. Şimdiden hoşlandığımı söylemeliyim bundan. Aynı alışverişte bir de Maybelline'in yeni çıkan Lifter Liner'larından sıfır dört Out of Line isimli olanı almıştım. Bunu beraber denedik. Şuraya bakın, swatchladım. Gerçekten çok başarılı bir dudak kalemi olmuş. Benim en sevdiğim dudak kalemleri Huda Beauty'nin dudak kalemleri. Sanırım ona en yakın, daha uygun fiyatlı denediğim bu. Buradaki şeyler bitti. Şu kutumuza gelelim mi? Kutumuz bir Watsons kutusu. Aslında bu kadar büyük göründüğüne bakmayın. O kadar heyecan verici şeyler çıkmayacak. Bu kadar büyük olmasının sebebi içerisinde çok fazla ped olması. İndirim vardı pedlerde. altı tane falan aldım. Bunları direkt geçiyorum. Kutunun içerisinden bir sürü makyaj aksesuarı çıkacak. Bunlardan bir tanesi Nascita'nın Funfair isimli bu şeyi. Pudra pufu değil bu. Fondöten uygulamak için bu. Toz makyaj ürünlerini pompon yardımıyla hafifçe alınız mı diyor. Nasıl? Bir şey söyleyeceğim. Hiç de öyle değilmiş. Toz ürün uygulamak içinmiş. Ama sanki internet sitesinde öyle yazmıyordu. Fondöten pomponu yazıyordu. Ben onun için almıştım. Neyse. Olsun. Balonlar var, şeyler var. Güzel. Bir tane de pud- <laughs> makyaj pomponu aldım. Bu da mı pudra? Bu da toz makyaj ürünleri için. Ben zannettim ki bu toz makyaj ürünleri için, o fondöten için. Ama neyse, böyle bir tane aldım. İsterseniz bunları mesela şeyle karşılaştırırım işte. Huda Beauty'ninkiyle. O da pembe, bu da pembe. Yapılarını falan karşılaştırırız. Bunu da bir elleyeyim mi? Bunu da bir elleyeyim. Gel bakalım. Ya çok üzgünüm ama gerçekten daha pahalı olduğu için söylemiyorum. Hani o kadar farklı ki dokunduğunuz anda anlıyorsunuz Huda Beauty'ninkinin daha iyi olduğunu. Çok üzgünüm ama öyle. Böyle sünger aldım. Bu arada bu Watsons alışverişimde de puan kullandım. Hatta şöyle bir şey yaptım. Bu puanları kullanırken gene sekiz yüz liralık alışveriş yapana dört yüz puan hediyeydi. Benim dört yüz Watsons puanım vardı. bin iki yüz liralık alışveriş yaptım. Anladınız mı? bin iki yüz liralık alışveriş yaptım. dört yüz puan in-, indirdim. sekiz yüz oldu. Şimdi gene Eylül ayının başında falan puanım yüklendi. <laughs> Böyle bir döngüye girdim, anladınız mı? Kapitalist bir döngü içerisindeyim ben şu anda. Çok güzel. Ve çift taraflı bir makyaj fırçası aldım. Açıkçası Nascita'nın makyaj fırçalarını beğenmiyorum. Niye sürekli alıyorum bilmiyorum. Ya daha doğrusu kendime şans veriyorum. Hani deniyorum. Kapatıcı ve karıştırma fırçası. Çok güzel görünüyor bu. Şu tarafı kapatıcı, bu tarafı karıştırma fırçası. Renkli olduğu için güzel görünüyor demiyorum.
Güzelmiş gibi görünüyor ama neyse göreceğiz. Beraber deneyeceğiz. Takma tırnak aldım. Ya bunu niye aldım ya? Ben bunu almak istemiyordum ki. Neyse aldım. Birazcık takma tırnak takılırım belki bu ara diye düşündüm. Ucu küt olanlar ve çok uzun değil bunlar. Bir tane daha aldım. Bu bence daha güzel. Galaxy. Bunlar stiletto. Yani ucu daha böyle stiletto gibi sivri. Bakın çok güzel görünüyor. Ve Revolution'ın Invisible Sun Protect isimli bu yüz kremini aldım. Aslında Watsons kutusundan çıkmıştı. Ama bunu da almış oldum falan filan. Çok uygun fiyata düşüyordu bunlar. Bilmiyorum, deneyeceğim. Güzel midir? Benim tahminim bunlar da birazcık şeyden esinlenmişler. Supergoop'un güneş kremlerinden. Karşılaştırabilirim. Bir de şöyle bir şey aldım. Revolution'ın, neyse adı yazmıyor da Revolution'ın böyle şey stick, stick, kalem, kalem denir bunlara. Kalem farları çıkmış. Benim aldığım Sinful Green rengi şöyle bir rengi çok güzel görünmüyor mu? Renk çok güzel görünüyor. Oh yeah. Bundan aldım. Bu tarafında da böyle pomponu var dağıtmak için. Açıkçası ben aslında böyle kalemdir, şeydir, böyle pratik makyaj ürünlerinden pek hoşlanmıyorum ama gördüğünüz üzere. Ama bunun rengi çok hoşuma gitti. Bunu da beraber deneriz. Ve son olarak bu iki tane tester göndermişler. Love It markasının nemlendirici ve onarıcı kremi. Bu markayı da hiç duymadım. Love It. Olsun, iki tane ürün. Bu da bir şeydir. Yani biraz fazla mı? Evet, ama bence çok güzel ürünler aldım ya bu ay. Beni heyecanlandıran ürünler en azından. Şimdiye kadar denediklerimiz de oldu. Denemediklerimizi tabii ki de beraber deneyeceğiz. Sizce önce hangisini deneyelim, hangisini mutlaka deneyelim? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.